bin yedi yüz on altı sokağına geldik. Burada benim köylümün hediyelik eşya büsteri var. Evet. Şu anda Kenan Bey var, Mehmet Bey var içeriler.
Merhaba, hoş geldin.
Merhabalar, kolay gelsin. Çok güzel şeyler var burada.
Sağ ol, hoş geldin. Hediyelik eşya müşterisi.
Ben bunu YouTube kanalda yayınlayabilirim. Değil mi?
Tabii ki. Tabii ki gezebilirsiniz.
Tamam.
Hediyelik eşya bölümüne bakın.
Öyle. Çok güzel. Çok güzel.
Şöyle buradan sırayla bakabilirsiniz yine.
Keşke mülkiyet de kendimizin olsa. Şimdi burada kiralar da pahalı. Hayat pahalı.
İstersiniz.
Oldu. Size bol bereketli hayırlı işler diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Tamam kardeşim.
Ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Gene bekleriz.
İnşallah başka zaman uğrarız.
Bütün canları bekleriz.
Burası bin altı yüz
bin yedi yüz on altı sokak.
bin yedi yüz on altı sokak.
No üç Karşıyaka Polis Karakolu karşı sokağı.
Karşıyaka'da. Tamam. Peki. Oldu.
Bütün canları bekliyoruz.
Geldiniz. Bugün İzmir Kordon ve Tarihi Saat Kulesi, akabinde Tarihi Kemeraltı Çarşısı, Tarihi Asansör ve akabinde Cumhuriyet Meydanı ile e, Pasaport Vapur İskelesi'nde sizler için çekim yapa-, yapacağım. Umarım beğenirsiniz. YouTube kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Çok seviniriz. Sizlere iyi seyirler diliyorum.
Şu an konağa geldim. Değerli dostlar, Saat Kulesi İzmir'in Konak ilçesinde bulunuyor. Konak Meydanı, İzmir Cumhuriyet Meydanı ve Gündoğdu Meydanı ile birlikte İzmir'in en önemli üç meydanında biri olma özelliği taşıyor Konak Meydanı. İzmir Saat Kulesi, Konak Yalı Camii, Hükümet Konağı, İzmir Büyükşehir Belediyesi, Belediye Binası bu meydanda, bu meydanda yer alıyor. Konak Meydanı ülkemizin en büyük meydanlarından biri. Aynı zamanda ortasındaki minik saat kulesi ise oldukça estetik bir görüntü katıyor meydana. Saat Kulesi Osmanlı Padişahı Sultan ikinci. Abdülhamid'in tahta çıkışının yirmi beşinci yılını kutlamak amacıyla bin dokuz yüz bir yılında İzmir Valisi Said Paşa ve Belediye Reisi Eşref Paşa tarafından yaptırılmıştır. Bu yapı yirmi beş metre yüksekliğinde dört katlı ve sekizgen planlıdır. Kulenin saati Alman İmparatoru ikinci. Wilhelm tarafından hediye edilmiştir. Saat kulesinin dışında e, baklava dilimi kabartmaları yapılmış ve dört tane de yetmiş beş santimetrelik çapında saat eklenmiştir. yirmi beş musluklu sekizgen havuz havuzu bulunmaktadır. Şehrinde yer alan bir camidir. Konak ilçesinde, kent merkezinde, Konak Meydanı'nda yapılmıştır. Yalı Camii on sekizinci yüzyılda klasik Osmanlı mimarisi tarzında inşa edilmiş olan firuze çinilerle süslenmiş bir camidir. Konak Meydanı ile özleşmiş bir yapıdır. Yanında İzmir Saat Kulesi, Hükümet Konağı ve on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Yunanlar tarafından şehit edilen Hasan Tahsin için dikilen ilk kurşun anıtı bulunmaktadır. Konak Meydanı ile ilgili şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Buradan da Tarihi Kemeraltı Çarşısı'na gideceğiz.
Dostlar, şimdi İzmir Kemeraltı Çarşısı'na geldik.
Neyi niye çekiyor?
Kanalımız vardı.
Hangi kanalı açacaksın sen?
Bu kez neredeyiz?
E?
Bu kez neredeyiz? Çok yakışıklısın.
Nereye açacağım bunu?
Bu kez neredeyiz? YouTube kanalı.
YouTube kanalı ama hangi kanal?
Bu kez neredeyiz diyorum.
Bu kez nerede?
Bu kez.
Bu kez.
Bu kez.
Bu kez.
Yani bu sefer neredeyiz?
Ha, bu kez nerede?
Heh, neredeyiz?
O öyle yazsam çıkar mı?
Neredeyiz? Evet.
Ben şimdi gözükeceğim orada.
Görükecek şimdi değil ama.
Ne zaman?
Ya, ya akşam ya da yarın akşam.
Tamam. Bu kez nerede?
E, bu kez neredeyiz? Ha?
Tamam, bu kez nerede?
Merhaba.
Merhaba kardeş.
Nereye gidiyor bu?
Bu kez neredeyiz? YouTube kanalı.
Ha.
Kemeraltı Çarşısı Türkiye'nin İzmir şehrinde Konak ilçesindeki Mezarlıkbaşı semtinden başlayarak Konak Meydanı'na kadar ulaşan ve ticari faaliyetlerini yoğun şekilde e, yaşandığı semt ve çarşıdır. bin altı yüz elli bin altı yüz yetmiş yıllarından itibaren deniz kıyısının doldurulması ve yeni yerleşim alanları ile ticarethanelerin açılması ile oluşturulmuştur. bin beş yüz doksan ikide inşa edilmiş Konak Meydanı'ndan başlayarak Hisar Camii'ne kadar devam etmektedir. Kemeraltı Çarşısı'nda Kızlar Ağası Hanı e, ve birçok hanla birlikte tarihi sinagog yer almaktadır. Kemeraltı Çarşısı ilk yıllarında üzeri tonoz ve kiremit örtülü sokakları kapsayan bir kapalı çarşı görünümünde idi.
Çarşı on dokuzuncu yüzyılın sonlarına kadar bu özelliğini korumuştur. Bugün üzeri açık çarşıdır. İzmir'in önemli bir alışveriş merkezi haline gelmiştir. Tonoz ve kubbeli bazı dükkanlar özelliğini korumuş olmalarına rağmen çoğunlukla modern iş merkezleri, mağazalar, kafeteryalar ve sinemalar bulunmaktadır. Bunların yanı sıra Türk el sanatları örneklerini yansıtan seramiklere, çini panolara, ağaç eserlere, madeni eserlere, düz dokuma yaygıları ile halı ve kilimlerin satışının yapıldığı dükkanlar da burada bulunmaktadır. Değerli dostlar, Tarihi Kemeraltı Çarşısı'nı e, anlatmakla bitmez. Ama şimdilik e, Tarihi Kemeraltı Çarşısı ile ilgili söyleyeceklerim e, bundan ibaret. Buradan tarihi asansöre gideceğiz ve orada da sizler için bazı çekimler yapıp e, tarihi asansör hakkında da mümkün oldukça sizleri bilgilendirmeye çalışacağız. Tarihi asansörde görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın. Evet, burası tarihi asansör. Ne kadar çekebiliriz bilmiyorum ama çok yüksek. Herhalde çekemeyiz böyle. Evet değerli dostlar, İzmir'in tarihi asansör binasına geldik.
Tarihi Asansör İzmir'de bulunan tarihsel bir yapıdır. Biri diğerinden elli sekiz metre yükseklikte olan Mithat Paşa Caddesi ile Şehit Nihat Bey Caddesi'nin arasında işleyen iki asansörü barındıran asansör kulesidir bu bina. bin dokuz yüz yedi yılında Musevi iş adamı e, Nesim Levi Bayraklıoğlu tarafından yaptırılan asansör, birinden diğerine yüz elli beş basamakla ulaşılan iki semt arasında hızlı ve kolay ulaşım sağlama amacıyla yaptırılmıştır. Günümüzde ise İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından eğlence, kültür ve dinlenme mekanı olarak değerlendirilmektedir. Kentin önemli bir turistik durağıdır. Ee, gelip görmenizi tavsiye ederim. Ee, gerçekten gezilmesi gereken, görülmesi gereken tarihi bir e, binadır burası.
Değil. Aşkım doğru. Aşkım bu da alıştı seni. Ya.
Telefon düştü diye arkasından atlamaya çalışma ama.
Biraz çekim yapabilir miyim? Bir dakika rica edeyim.
Bir de şu tarafta.
Bundan sonra İzmir Cumhuriyet Meydanı'nda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet değerli dostlar, nihayet asansör, tarihi asansörden sonra İzmir Cumhuriyet Meydanı'na gelebildik. İzmir Cumhuriyet Meydanı, İzmir'in Konak ilçesinin Alsancak ile Çankaya semtleri arasında yer alan şehrin Konak Meydanı ve Gündoğdu Meydanı ile birlikte önemli meydanlardan bir tanesidir. Meydanda Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, İleri" komutunu simgeleyen Atatürk anıtı bulunmaktadır. Evet değerli dostlarım, şimdi Pasaport Vapur İskelesi'ndeyiz. Burada çekimlerimize devam ediyoruz. Ee, pa- Pasaport Vapur İskelesi Konak Merkezi ilçesi sınırları içinde İzmir Körfezi'nin güney kıyısında ve Cumhuriyet Meydanı'nın kuzeybatısında yer alır. Diğer yakın iskelelerden Konak Vapur İskelesi'nin kuzeyinde ve Alsancak Vapur İskelesi'nin de güneyindedir. İskele bin sekiz yüz altmış yedi bin sekiz yüz seksen altı yılları arasında inşa edildi. İskele binası o dönemde Osmanlı İmparatorluğu Pasaport Bürosu olarak kullanılıyordu. Günümüzdeki pasaport adı da o zaman da kalmadır. Ancak iskele binası bin dokuz yüz yirmi iki yılında İzmir'in kurtuluşunun hemen ertesinde başlayan Büyük İzmir yangını sırasında hasar gördü. İskele binası bin dokuz yüz yirmi altı yılında Kazım Dirik'in valilik döneminde yeniden inşa edildi ve Körfez Vapur İşletmeleri binası olarak hizmete girdi. Değerli dostlar, İzmir'le ilgili yaptığımız bu çekimleri umarım beğenmişsinizdir. Ee, Bugünlük bu kadar İzmir'den. Sizleri tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kanalımıza abone olup bizi desteklerseniz çok sevinirim. Hoşça kalın. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.